Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Müslümanlar, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, İslam'da ticaret konusu ile sizlerle beraberiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizquhâ ve ya'lemu müstakarraha ve müstevda'aha küllün fi kitabin mübin. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Allah'ımız Adem aleyhisselamı topraktan yaratıp ve sonrasında biz insanoğlunu kendine ibadet için dünyaya getirmiştir. Dünya hayatımızda çalışabilmek, uyumak, aile kurmak, ibadet etmek, hayat mücadelemizi sürdürebilmek için Rabbimiz her kulu için bir rızık yaratmış ve bunun kazancı içinde bir ticareti vesile kılmıştır. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki her türlü rızkı ve ihtiyacı Allah'a ait olmasın. Onun yuvasını ve yaşattığı yeri de Allah her an bilir. Bunların hepsini, her şeyini açıklayan ve kayıt altına alan bir kitabın içindedir. Yani levh-i mahfuzdadır buyurulmuştur. Rabbimiz biz kulların rızkına ulaşabilmesi için çalışıp kazanmayı bir kanun ve kural kılmıştır. Bilinsin ki insana kendisi için çalışmasından başka bir şey yoktur. Ayeti kerimesi de onu ifade ediyor. Bu nedenden dolayı alemlerin efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberler sırası ile Hazreti İdris aleyhisselam terzilik ile, Şuayb aleyhisselam hayvancılık ile, Davud aleyhisselam zırh yapıp satmak ile, Hazreti Zekeriya aleyhisselam marangozluk ile, Hazreti İsa aleyhisselam başak toplayarak ticaretlerini yapmış, tebliğ ve peygamberlik görevlerinin yanında rızıklarının peşinde mücadelelerini sürdürmüşlerdir. Kıymetli Müslümanlar, hayatlarımızı idame ettirirken de Rabbimizi anlamaktan, ona olan kulluk ibadetimizi her an yerine getirmekten kaçınmamalıyız. Kazandığımız dünya nimetlerinin yanında aslında en güzel ve özel nimetin biz insanoğlunun olduğunu unutmamalıyız. yirmi dört saat çalışan organlarımızdan, teneffüs ettiğimiz her nefesten kullandığımız bütün azalarımızdan hesabı çekileceğimizi ve onların üzerlerimizde hakkı olduğunu unutmamalıyız. Ticaret ahlakını da Rabbimizin bizlere göstermiş olduğu Efendimizin öğrettiği usul ile yapmalıyız. Kıymetli kardeşlerim, ticaret ahlakının bir diğer ikisi de doğruluk ve dürüstlüktür. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir buyurmuştur. Ticaret hayatında en önemli hususların başında helal kazanç gelmektedir. Kardeşlerim, geliniz hep birlikte kazançlarımızı gözden geçirelim. Kazancımızı doğruluk ve samimiyet üzerine inşa edelim. Helale, iyiye ve temiz olana yatırım yapalım. Harama, kötülüğe ve sahteliğe giden yolları kapatalım. Rabbimizin rızası için kazanan her kazancın hayır yoluna harcayan Müminler olalım. Selam doğruluk üzerine ticaret yapan ve Allah'ın rızasını kazanmak için helalinden kazananlara olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.